Benim telefon nerede?
Ben bilmem. Oradaydı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk defa açıyorum. Daha ilk defa dediğime bakmayın. Bayağı <coughs> hastayım. Ve de video çekiyorum.
Anne ilaçlarını
Benimkisi şeyde ya, neydi? Mutfakta. Davay. Abi kendim oyunda Rus yaptım.
Ne oynuyorsun lan? Combat.
Videodayım.
Roblox'a girdim.
Ahem. Yanlış karakter mi aldım? Hadi doğru olsun lan. Ağlarım yoksa. Valla benim en iyi oynadığım karakterlerden birini yanlış almış olamam. Ya en sevmediğim karakter var ya. Çok şerefsizce oynayan karşıda. Şu üçüncü Türkmenistan mı diyeyim ne diyeyim oyuncu gibi.
Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aynen lan, bu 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 bu.
Smash them. All troops deployed.
Ha oğlum. Tamam. E bu oyun. What the fuck? Minyonlar geldi. Adamlar arkasından gelir herhalde. Ha, oha oha oha. Bir de kaç kişi gelmişler? 4, 3, 2, 1.
O ne oğlum? Kule tek attı lan. Zaten yarıdan fazla canım varken kale bana tek attı. What the fuck yani? Bu niye atmıyor ya? Sokayım. Vallahi bu.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. You have been
Oo, o ne lan? Ama tükürürüm ha böyle şey.
Double kill.
Yoluna bak oğlum, o canını alması. Bizimkiler de mal ya. Bu arada ulti vurmadı, fark ettiniz mi? 3 falan vurdu lan adama. Ama ya tüküreyim ya. Yok geneden bağlanıyor ananın. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Ulan internet bağlantım yok mu lan benim? Soktumun
An ally slain the turtle.
Or ya.
Slain an enemy.
Ananı tövbe. Delirtecek ya bu oyun beni. Lan vereceğin FPS'e tüküreyim ya. Hareket edemiyorum ya. Donuyor ikide bir. Ananı neyse.
Ally has been enemy double kill.
Aralar alman ne mi girsem ki? Tabi anca beni kullan değil mi ağaç kafa?
Killing spree. Your team destroyed a turret. Mega kill. Shut down.
Ölsün ya bir. Ne ya bir. Tövbe. Oyun bir kere donmasa şaşarım, tamam mı? Tövbe. Lan bari do. Hı? Tamam yürü. Bagana tükürttürme ama. Anan.
Ally has been slain.
O ne lan? Kuş deri. Ölmüyor da bak bak.
Shut down. Double kill.
İlla ona saldırtacağım değil mi? Gerizekalısı.
Killing spree.
Mega kill. Shut down.
Doku. Oğlum bizim takım bir kill almış lan.
Your team destroyed a turret.
Bizim takım bir kill almış. Ben 9 killim. Ne? Oğlum bunlar mal mı lan? Harbi mallar. En azından kuleyi kapıyorlar da yani kill. Bir kill almışlar. Harbi gerizekalısınız siz.
Our turret has been destroyed.
Oğlum adam şey sandım lan. Ya bu kadar da botluk olmaz. Allah.
You have slain an enemy.
Enayi malı.
Double kill. Has been slain. Double kill.
Aynen. Yani siz çalmadınız değil mi?
You have been slain.
Bak ya ona saldırı. Bir de 3 kişi. Oğlum 11 kilim lan. Az bir oynayın lan.
An ally has slain the turtle.
3 asist yapmış. Bizim takım 3 kill almış. Yani 3 kişinin canını bir bırakıyoruz.
Ally has been slain.
3 kişi anca alıyorlar. Yani ben sizin kafanıza yani.